Hı. Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Dur, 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 dur gitme. Kuş yemi kadar şey koymuşlar, çok aç kaldım ben burada. Biraz bekle biraz. Hı, bu. Karides, karides mi bu? Ay, ay, nasıl açım, çok teşekkür ederim. Dur biraz.
Çok memnun oldum tanıştığımıza. Aramızda yeni yüzler görmek bizi mutlu ediyor.
Hele sizin gibi potansiyelleri yüksekse.
Çok teşekkürler.
Golf oynuyorsundur umarım.
Yok, bizim öyle pek golfle molfle işimiz yok aslında da.
Golfü bilmem ama bundan sonraki toplantılarda aramızda görmek isteriz.
İnşallah, inşallah.
Yavuz ya, sen nasılsın bu arada? Annen nasıl? Cenazede metanetli duruyordu.
İyi olmaya çalışıyoruz, sağ olun. Annem zaten Demir'leydi biliyorsunuz. Babam için de böyle güzel bir anma töreni düzenlediğiniz için sağ olun.
Ne demek? Sadık Bey çok kıymetli bir insandı. Neyse. Selçuk gelmiş. Biz bir ona bakalım. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Güle.
Ay biri bir şey getirsin ya. Şişt, gel, gel. Hı. Çok güzel.
Sevdiler seni.
Sağ olsunlar.
Halil'e benimle konuşmak istediğini söylemiştin.
Evet. Bizim şu ortaklık işi.
Evet.
O iş maalesef daha başlamadan bitti Yavuz.
Neden?
Çünkü babam öyle uygun gördü.
Peki sen?
Maalesef bizde babamın lafının üstüne laf söylemek yakışık almaz.
Çok sağ ol. Dur azıcık dur, azıcık dur. Ben biraz yiyeyim biraz. Çok aç kaldım ben.
Çınar Bey, daldınız yine.
Ha yok. Hadi bakalım. Geç oldu, sen de yata. Uza. Vallahi bak yaşlanırsın ha.
Amca.
Hadi bakayım bir tane. Gel buraya. İyi geceler. Koş.
Gördün mü mafya bozuntusunun hallerini?
Görmez miyim ya? Golf ne der gibi baktım al.
O anca golf sopasıyla adam dövmeyi bilir. Gitsin pavyonlarda takılsın işte. Ne geliyor ki buralara? Yavuz'un hatırı olmasa kapıdan sokturmazdım da ben onu.
İş adamı sanıyor kendini.
Ya bırak, ne iş adamı. Yatsın kalksın Yavuz'a dua etsin.
Buyurun efendim, arabanız.
Arabamı çamur yapmışsın gerizekalı.
Otoparkımızda çamur yok efendim. O daha önce oldu herhalde.
Yalan mı söylüyorum lan ben?
Yok, belki fark etmemişsinizdir diye dedim.
Ulan ukala ukala konuşup adamı hasta etme be.
Ahmet Bey, bir sorun mu var?
Nereden buluyorsunuz bu andavalları?
Ne diyorsun? Ne ha?
Oğlum dur, ne yapıyorsun?
Vuracaksın mı? He?
Dursana. Dur.
Vuracaksın mı?
Senin kalma, çekile. Al lan al. Al. Sana da, ceketine de, parana da. Al. Al şapkanı da al. 2 kuruş kazanacağım diye kendimi sana ezdirmem. Duydun mu? Ezdirmem.
Ahmet Bey, iyi misiniz? Kusura bakmayın. Telafi edeceğiz. Buyurun.
Aferin be Fatih.
Ha.
İnsan var, insan var işte.
Çok sağ olun, sağ olun dostlar, sağ olun. Neyse, en azından sevenleri varmış işte, gelenimiz gidenimiz oldu.
Yavuz, bana bir baksana ya bir saniye.
Affedersiniz.
Birader boşaltsanıza burayı bir.
Bir sorun mu var?
Ya Yavuz ben diyorum ki babamın fikri onu bağlar. Ben bu ortaklığa varım.
Ha şöyle ya, güzel, tamam. Peki tırlar için gerekli para?
O işi ben halledeceğim. Sen sadece bana birkaç gün ver.
Tabii tabii, tamam. Tamam, orası kolay.
Hadi eyvallah, ben kaçtım.
Erken kaçıyorsun.
Bana bu gecelik yetti burası ya.
Gel bakalım Sadrettin Bey, gel. Gel kucağıma.
Yürü hadi gidiyoruz.
Nereye?
Elinin körüne yürü.
Ya tamam da nereye gidiyoruz?
Çekil git şuradan. Songül hadi. Aç. Bakıyorsun ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.